Merhaba arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Hop.
Herkese hayırlı pazarlar, hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Bugün yine çok güzel kuşlar var. Çok kalabalık. Çok iyi kuşlar bulduk. Bulduk, aldık. Şöyle göstereyim. Birkaç tane tüyo vereyim. Arkadaşlar bunların içinde neler var neler. Şöyle göstereyim. Mantolucuklar var. Şöyle göstereyim. Daha devamı çok var. Onlar için de şimdi dalacağız arkadaşlar.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Sağ olasın abi, Meksiko. Gel. Şimdi arkadaşlar geçeceğiz. Burada videoyu durduralım, taşıyalım. Ameleliğimizi göstermeyelim. Taşıdıktan sonra kutuları tek tek açacağım. Ne kuşlar var hep birlikte görelim. Bu hafta çeşit çok fazla.
Bir. Evet arkadaşlar, destek ekip geldi. Amcaoğlu Gökhan.
<laughs>
<laughs> Başlayalım abi. Sen içeri geç Ferhat abi.
Getir abi, onlardan başlayalım.
Sen içeri geç Ferhat abi.
Getir abi.
Gene bir kamyon kuş yapmışsın ya.
Ya.
Kamyon mu?
Vallahi kamyon alacağım sana, böyle olmuyor.
Bu tır. Bu sefer tır.
Maşallah bu hafta gene sürpriz kuşlar var arkadaşlar.
Arabaya zor zor sığdırdık. Çeşit çok fazla ama kalite de çok fazla.
Çeşit bol. Kalite.
Şuraya koy. Buraya.
Bismillah. Al bismillah arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Çam kabuğu işlemeli. Kuşların geneli genç arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Güzel bir takım hünkari. Yerli gençler. İşlemeleri tam. Kuyruk nakışları tam. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Paraları güzel. Şöyle göstereyim. Şöyle gösterelim. Renk renge çıkartmak istedim. Yine güzel bir çam kabuğu. Şöyle işlemesi yerinde. Hoppa. Arkadaşlar bu kuşlarda takım fiyatı 450 TL. Bilginiz olsun. Toplu alımlarda ikram yaparım. Sadece toplu alımlar arkadaşlar. Renk rengi ayarlayayım dedim ama kutuda çok fazla göremiyorum. Bir tane buldum. Gel gel gel. Hoppa. Bunlar iki takım oldu herhalde. Ay maşallah.
Aynen.
Renkleri de çok güzel. Kendileri de çok güzel. Şimdi gel bismillah. Şöyle gösterelim. Bir tane işlemeli var. Yerli hünkârlardan. Bu da güzel bir dişi arkadaşlar. Kafa tüyünde. Tüyünü dolduruyor. Kilosu sağlığı yerinde. Yumurta yavru yapmış. Güzel bir dişi. Hepsi bir üreticiden arkadaşlar. Kuşların. Şimdiki gelecek renklere bir bakın. Neredesin? Neredesin? Eşini bulmaya çalışıyorum.
Sol arkada. Sol elinin arka en dipte.
Bakayım.
At abi elini, tuttu.
Ömer görmüş.
Dur.
Yanlış görmüş.
Bir
Bir daha baktım.
bak en dipte.
Abi bir saniye. Biraz daha olayı değiştireceğiz. Tutsana, durdurdun mu? Durdur abi.
Hemen destek verdim.
Arkadaşlar şöyle gösterelim. Kankalara bir bakın.
Siyah işlemeli güzel bir takım hünkari. Kuşlar dişi erkek. Çok çok güzeller. Bu arkadaşların takım fiyatı 500 lira arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yerine geçtiler. Şöyle gösterelim. Az önceki dişinin, saldığımız dişinin erkeği arkadaşlar. Orijinaller, güzeller. İşlemeleri falan yerinde. Sonracığıma arkadaşlar tek renk sanmayın bu kuşları. Şimdi kırmızı boğma türlerinden göstereceğim. Salayım. Şöyle o dişi, bu erkek. Şöyle gösterelim. Sarı ozanlardan da var, kırmızılardan da var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bitmedi mi? Çok mu? Ha. Siyah çavuşlu. Gel bakalım. Siyah eşi buradaymış. Gel.
Bana doğru taraf. Ha.
2-2 çıkartayım. Arkadaşlar bu siyahları da gösterelim. Kuyruk paraları tam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kanat paraları tam. Kuyruk paraları tam. Bu erkek. Şöyle göstereyim. Şöyle kanadını da göstereyim arkadaşlar. Diğeri dişi. Bunlar da takım 450 lira. Sonra mavi çavuşlar var arkadaşlar. Hop gel bakayım. Hop gel bakalım. Heh, buldum. Bir takım da böyle mavi çavuşlu var. Ömer, bana bakar mısın güzel kardeşim?
Buradayım abi.
Ben kuş gösteriyorum, sen kamerayı başka yere gösteriyorsun gibime geldi. Bu arkadaşlar da güzel bir takım arkadaşlar. Bunların fiyatı da 450 lira. Bakalım ne kaldı? Hiç kaldı mı? Kalmaz mı ya? Şöyle iri güzel bir kırmızı erkek.
Oh, maşallah.
Heh. Yalnız yanlış yere gittin. Öbür taraf arkadaşların yanına. Heh. Bitti mi? Gene bitmedi. Bunlardan erkek fazlamız var arkadaşlar. İşlemeli. Güzel. Tek kanadı hafiften rüzgarlı mı? Bana böyle geldi. Olabilir. Kutuda belki ezilmiş de olabilir.
Kutuda.
Uçabiliyor ama. Daha bitmemiş. Son kırmızı da geldikten kere şöyle gösterelim arkadaşlar yine. Hepsi sağlıklı arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. Ömer amcamoğlu,
Bitmedi, bir takım daha var.
Bir takım daha var abi.
şu bir takımı da çıkartalım. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Mavi işlemeli. Ver gelsin. Yalnız bunları kardeş olarak aldık. İkisi de erkeğe benziyor. Güzeller. Tek erkek ihtiyacı olan olursa bunları da veririz. Şöyle göstereyim. Bunlar da tane 250 puan arkadaşlar. Evet, birinci kutuyu bitirdik arkadaşlar. Sanmayın kuş yok. Kuş çok. İkinci kutuya geçelim.
Asıl kaliteler geliyor abi. Asıl bombalar geliyor.
Asıl kalite. Ömerciğim az geri çekilirsek ya da sen gir.
Ben şu an yakın çekim alıyorum onları.
Sen gir çekim al.
Buradan alıyorum.
Biz de kuşları alalım arkadaşlar.
Geldi abi.
Heh. Yani bir ırkları birbirlerine şey ettirebilirsin. Daha şey olur. Al bismillah. Eyvah eyvah. Arkadaşlar Ömerciğim sen bir kadrajı al bakayım.
Ay maşallah.
Öyle güzel bir takım sarı bademli balon. Arkadaşlar. Ay maşallah maşallah maşallah. Erkek biraz şişirsin diye yaptım arkadaşlar. Al kadrajı Ömer. Heh. Koç gibiler. Asıl bunlar burada daha güzel görünecek. Şöyle salalım. İkisi de bunların kursak şişiren güzel hayvanlar.
Yere sal istersen abi.
Hop, uçamıyor bile. Zorlanıyor. Heh. Boyu posu yerinde. Çok yakışıklı sarı bademli balonlar. Arkadaşlar bu güzellikler takım 1500 puan. Şöyle bir bakın. Yavru yumurta yapmış kuşlar. Gayet sağlıklı. Sanmayın bitti. Şöyle bir takım sarı arkadaşlar. Heh. Mantollar arkadaşlar. Bunlar da yine çok güzel. Elimdeki erkek, diğeri dişi. Ay maşallah maşallah maşallah. Kaliteyi severiz bilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da kaliteli güzel mantollar. Bu mantolların takım fiyatı 1000 TL arkadaşlar. Şöyle göstereyim yine elimde bir bakın. Ay maşallah. Hop hoppa. Mantollara bakarken Volskiler ufak bir kaza yaşadı ama sıkıntı yok. Kutunun içinde çok fazla kuş yoktu. Arkadaşlar bu kuşlar tepeli Volskiler. Bunlar benim ilk beslediğim eski soy tepeli kuşlarımdan. Dişi erkek, eşi hazır, gayet güzeller. Ayaklar kısacık. Kalite çok iyi. Benim kendi kuşlarımın soyu arkadaşlar. İyi bir kardeşimiz üretime devam ediyor bunlara. Onları da ondan sahiplendik. Öndeki erkek, bu arkadaki dişi. Her şeyleri çok güzel arkadaşlar kuşların. Bunların takım fiyatı da 750 TL arkadaşlar. Volskiler. Bakın kuyruk paraları tam. Tepeleri güzel.
Bak burada ne kaldı?
Bir tane sürpriz geldi.
Bakalım. Heh.
İşlemelerden kalmış gene.
Kaçak.
Hünkârilerimizden şöyle bir erkek daha göstereceğim. Hoppa. Hadi bakalım. Bismillah.
Onu alayım abi.
Yeni kutu gelsin abi.
Ver abi. Kalitenin ağ babasını gönder Gökhan abi.
Kutuları da göster Ömerciğim. Şimdi biz açıyoruz ama millet demesin nereden ne açıyorlar ya bunlar.
Abi.
Acaba hikaye mi?
Vallahi daha oralar dolu.
Gel. Gel bakalım.
Bizim araba doldu. Gökhan abinin <laughs> arabaya koyduk.
Şimdi nefesleri biraz tutun arkadaşlar. Bombalar geliyor. Bismillah.
Yine kavga çıkacak bunlar da.
Bismillah. Ha, kırmızı akbaş. Dur, sakin ol.
Lün.
Çikolata akbaş. Şöyle bakın buharalar arkadaşlar. Gel. Gel. Arkadaşlar çikolata ve kırmızı akbaş takım buhara. Bunlar 1500 TL arkadaşlar rakamı. Takım fiyatı. Kuşlar kaliteli arkadaşlar. Hani sıradan değiller. Sonra bunlardan bitti sanmayın. Dev gibi. Çok güzel, şöyle göstereyim. Erkek. Dişisini de çıkartacağım şimdi. Şöyle sırasıyla çıkartayım. Ay maşallah. Erkekli dişili güzel bir takım. Şöyle kırmızı göstereyim. Buhara arkadaşlar. Bunların da takımı arkadaşlar 1000 puan. Kırmızılar 1000 lira. Akbaş olanlar 1500 lira arkadaşlar. Şöyle yere salalım bunları. Yenileri gelsin. Gel, sakin ol gel. Bakın arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Kalite katmerli gayet güzel akbaş. Bu da çikolatası dişisi. Çok güzel bir çikolata dişi. Sarı soyludur arkadaşlar. Altından sarı yavru da gelir. Maşallah. Şimdi her şey bir yana, mantollardan bir takım daha çıkardım arkadaşlar. Az öncekiler sarıydı. Bunlar da kırmızı takımlar. Mantollarında kırmızı olarak şöyle sarı da kırmızı da takım 1000 puan arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bu kutuda da sona geldik. Şimdi hani demiştik ya biz yaparsak en iyisini yaparız diye arkadaşlar. Hiç R'miz yok. Şöyle gösterelim. Mantolları da salalım arkadaşların yanına. Gel bakalım. Gel. Sen de gel. Hünkârlar bir yerde, siz bir yerde durun.
Oh maşallah. Demkeşin babası burada.
Of. Buhara arkadaşlar.
Pardon.
Bokuhara. Çakmaklı erkek. Çok güzel bir çakmaklı arkadaşlar. Dev gibi. Çikolata dişi. Bakın şöyle göstereyim. Çikolata dişi, çakmaklı erkek. Bunlar da yine güzel bir takım buhara arkadaşlar. Bu güzelliklerinde takım fiyatı 1000 puan arkadaşlar. Buharaların takım fiyatı 1000 puan. Hoppa. Hadi bakalım. Gel.
Arkadaşlar biz kutuları ayarlamaya çıktığımızda hepsi keyfe geldi şöyle. Aşağıda balon coşturuyor.
Ömerciğim müsaade edersen yeni kutumuzla açalım.
Hadi edeyim abi.
Açalım mı?
Aç abi.
Hadi gelin bakalım. Kırmızılar da çok güzel arkadaşlar. Hadi gel. Haydi bismillah. Ferhat Öztürk arkadaşlar. Şehir dışı gelenleri de ayarlıyoruz. Gelmeyenleri de. Ha. Şimdi bir bomba daha var. Yine patlayabilir her an. Dimedi dimi.
Patlar mı?
Olmaz mı? Önce bombayı çıkartmayayım da. Arkadaşlar böyle bir Rus Dragon erkek var. Bu arkadaş yakışıklı, bu yakışıklı, iri boy, güzel bir alaca erkek. Bunun fiyatı 250 puan arkadaşlar. Hadi bakalım kanka.
Kankayı yere sal.
Kanalı bantlı oldu herhalde. Ha, bantlamış.
Bantlı olduğu için aşağı saldım. Arkadaşlar sürprizler geliyor sırasıyla. Önce beyaz bombaları salalım şuraya. Ay maşallah. Arkadaşlar böyle bir takım süt beyaz çift tepe Özbek. Kuşlar yavru yumurta yapmış kuşlar. Dişi ufak bir eser atlatmış, bilginiz olsun. Bu güzel takımın fiyatı da 500 puan arkadaşlar. Gagalar kısa. Kalite güzel. Yavru yumurta yapmış kuşlar. Takım 500 puan. Bunlar da eş, birbirini kovalıyor. Hünkârlar.
Gidin başka yerde kovalayın.
Aradan çıkın. Hadi bunlar da çıksın. Şimdi asıl bombalara gelelim arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Long face arkadaşlar, yine kendi kuşlarımın soyundan ben bildiğim kuşu ürettikleri takdirde geri de alıyorum arkadaşlar. Gel gel bu tarafa gel gel. Şöyle bir gösterelim size. Sakin. Sakin. Arkadaşlar bu long face'ler de takım, Arap takım 1000 puan.
Lan.
Gözler bembeyaz arkadaşlar. Beyaz gözlü güzel Araplar. Düz renkler de kolay bulunmaz arkadaşlar longlarda. Talep eden kardeşim değerlendirebilir. Dursunlar dursunlar. Bunlar da 1000 puan arkadaşlar. Telikazi 1, Telikazi 2. Gel bakalım.
Abi bunlara dikkat.
Bir siyah bir kırmızı arkadaşlar. Bunların ikisinin rakamı 300 puan arkadaşlar.
Ben şimdi yakınlaştırıp gösteriyorum abi. Biri bu. Biri de direkt ayağının dibinde.
Evet.
Ya direkt yanına geldi zaten.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Sarı. Bunlar da az bulunur. Rahibeler arkadaşlar. Bir tanesi kaçtı. Onlar da birbirini buldu. Sarı rahibeler de takım 300 puan arkadaşlar. Şaka gibi bu hafta olabildiğince destekli yardımcı oluyoruz. Özbekistan kuşlarına devam ki. Çok güzel çilli kırmızı. Kırmızı çal. Şöyle gösterelim. Bir takım Özbek. Erkeği çift tepe. Pardon, erkeği tek tepe, dişisi çift tepelerden ama kaşlı.
Bunlar da böyle güzel takım 300 puan arkadaşlar. Bebek gibiler. Heh, maşallah. Evet arkadaşlar, kutularımız fazla. Video biraz uzun sürdü. Kuşların devamını buraya koymayacağım için arkadaşlar devamını Hobi Bahçesi Ömer Ne Mutlu kanalından izleyebilirsiniz. Yorum beğeni de eksik etmeyin kardeşler. Hepinizin emeği yağlı olsun. Hepinizin işi gücü rast gelsin. Allah herkesin yolunu bahtını açık eylesin. Şu güzellikleri de son kez bir gösteriver Ömerciğim. Ay maşallah kırmızılar. Hazır takım.
Maşallah.
Haydi bakalım.